Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve ala. Sıfatullahi leyset ayne zâtin ve lâ gayran sivâhu zenfisâli. Hani Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını saydık ya, dedi İlahul halkı Mevlana kadimun ve mevsufun bi evsafil kemali huvel hayyul mudebbiru kulle emrin huvel hakkul mukaddiru zül celali muridul hayri ve şerrul kabihi velakin leyse yarda bil muhali. Bütün bunlar Allah'ın vasıfları olan bunları saydı. Şimdi vasıflarla ilgili diyor ki sıfatullahi leyset ayne zati. Allah'ın sıfatları zatının kendisi değil, ve la gayren ve başkası da değil. Ve la gayren sivahu, yani zatının dışında ve zenfisali ondan ayrılmaya sahip olan özellikler de değil. Yani Seyyid Ahmed Halil Sirti'nin dediği gibi sıfat-ı seb'a ezelvi hena ne aynen ne gayrin ne vek etmena. Allah'ın yedi ezeli sıfatı var. Onlar onun ne aynıdır ne de gayridir. Ve bizim sıfatlarımız gibidir. Mesela bizim sıfatlarımız arattırlar. Bu aratlar da bizimden farklıdır. Ama Allah Celle Celaluhu'nun vasıfları öyledir ve dolayısıyla aynı de değildir. Yani niye aynı değil? Çünkü her birisi Allah'ta bir özelliğin varlığına delalet ediyor. Dolayısıyla nasıl o aynı, yani ondan ayrı bir şey, yani farklı bir şey olmuyor. Bundan dolayı Allah Celle Celaluhu'nun sıfatları ne aynıdır ne gayridir diyoruz. Atlaka Nazım şunu mutlak zikretti. Sıfatillahi, Allah'ın vasıflarını mutlak zikretti. Feşemelet, bu ibare şamil yani içine aldı. Hem sıfat-ı zati hem sıfat-ı ef'ali.
Fehiye, bu sıfat-ı zat ve sıfat-ı ef'al leyset ayne zati ve la gayraha. Aslında leyset demesi lazım ama leyse demiş. Çünkü leyse müstetir hiye gidiyor. Hiye de muennestir. Fehiye veya sıfata gidiyor. Sıfat muennestir. Fehiye o sıfat leyset ayne zati ve la gayraha. Kema huve mezhebu ehl-i sünneti vel cemaati. Ve mezhebul hukema, filozofların mezhebine göre enne sıfati aynü zati. Filozoflar diyorlar Allah'ın sıfatları zatının kendisidir. Ve mezhebul mu'tezileti enneha gayruha. Mu'tezile'nin mezhebi ise diyorlar ki Allah'ın sıfatları onun dışındadır. Keza zekerehu İbn-i Cema'a, İbn-i Cema'a böyle zikretmiş. Ancak diyor vel meşhuru anil mu'tezileti, Mu'tezile'den meşhur olan görüşe göre nefşü sıfatı bil kulli. O Allah'ın sıfatlarının tamamını nefyediyor. Yani Mu'tezile şöyle diyor. Allah alimdir ama ayrıca ilmi yok. Allah semi'tir ama ayrıca sema yok. Çünkü şöyle diyorlar, eğer biz Allah Celle Celaluhu alimdir derken ve onun ilmi de ayrıca vardır, o zaman taaddüdül kudema lazım gelir. Bu da tevhide aykırıdır. Bunun için onlar diyorlar Allah'ın yani mesela alim, semi, basir gibi vasıfların dışında o ilmi, sem'i, basarı falan yok. Haythu za'amu zaten açıklıyor. Çünkü onlar yani Mu'tezile şöyle iddia etmişler. Enne sıfatihi Teala, Allah Teala'nın sıfatı aynı zati. Yani ne demek? Bimana enne zâtehu tusemma bi'itibar taalluk bil ma'lumati alime. Yani Allah Celle Celaluhu zatının bilinen, yani bilgiye konu olan hususlarla ilişkisi itibariyle alim denir. Yani Allah Celle Celaluhu'nun malumatla olan ilişkisi hangi düzeydedir? Bilgidir. O bilgi itibariyle alimdir. Allah'ın makduratla olan kudret ilişkisi itibariyle kadirdir. Mesmuatla sema ilişkisi itibariyle semiyedir. Diğerleri de öyle. Ancak O alimin kökü olan ilim, semi'in kökü olan sema, kadirin kökü olan kudret ayrıca Allah için yoktur. Çünkü bunların ayrıca var olduğunu kabul ettiğimizde taaddüdü kudema lazım gelir diyorlar. Nazaran onlar şuna bakarak demişler ki ila enne fi isbatiha, bunların Allah için ispatında, yani alimliğin ötesinde ilminin olduğunu kabul ettiğimizde, semi'nin ötesinde sem'inin olduğunu kabul ettiğimizde ibtal tevhidi, o zaman tevhid iptal edilmiş olur. Neden? لِلُزُومِ تَعَدُّدِ الْقُدَمَاءِ, çünkü kadimlerin taaddüdü lazım gelir. Halbuki Müslüman milletlerin, yani Müslüman alimlerin tevhid anlayışına göre kadim sadece birdir. O da Allah'tır. Yani kainat da kadim değil. Hiçbir şey Allah'ın dışında, hiçbir kadim, yani varlığının başlangıcı olmayan Allah'ın dışında hiçbir şey yok. Varlığının başlangıcı olmayan tek zat Allah'tır. O damiru fi sivahu. Hani yukarıda şöyle dedi ya, sifatullahi leyset ayne zati ve la gayren sivahu. O sivahu damiri diyor, zata gider. Evet. Ve zükira. O yanlış. Yani zükira kafi teşdid müşedded okuyorsun. Yani normalde zat müennestir. Çünkü sonunda tenis tası var. Ama niye müzekker damir ona irca edilmiş? Ve zükira muraaten lil edebi ve tenzihen lirrabbi. Yani Allah için kullanılan bir damiri müennes kullanmama edebini gözetmek için ve Allah Celle Celaluhu'yu müenneslikten münezzeh kılmak için, yani münezzeh olduğunu ifade etmek için Efendimiz zat müennes olduğu halde ona müzekker damiri irca etmiştir. Mesela bunun benzeri hani allametteki ta diyoruz ya, mübalağa tasıdır. Halbuki mübalağaya en layık, yani çokluğa en layık ilim Allah'ın ilmi olduğu halde niye Allam Allah için kullanılır, mübalağa tası gelmez. Çünkü te'nisten münezzeh olduğunu ifade etme bağlamında o ta gelmemeye ermiş. Ve sivahu bedelu min gayri litte'kidi diyor sivahu beytte. Hani dedi ya leyset ayne zatin ve la gayren sivahu. İ'rab yönünden sivahu diyor. Gayren lafzından bedeldir. Evet. Zaten ikisi de evet. Mansuptur i'rab yönünden. Dolayısıyla bedeldir. Peki. Litekidi bu bedel de tekid için gelmiştir. Ve kavlu zenfisali, o zenfisali lafzı muşirun ila enel murade bil gayriyeti el gayriyetul ıslahiyetu. Şuna işaret ediyor. Yani burada gayriyetten maksat, yani onun o sıfatın Allah'ın gayri olmaması, o gayriden maksat ıstılahtaki gayriyettir. Ki o da nasıldır? وَهُوَ الَّذ۪ي يُمْكِنُ انفِصَالُ عَنِ الذَّاتِ. Zattan ayrılması mümkün olan gayriyettir. Yani mesela diyelim ki örneğin bu bilgisayar benim gayrimdir. Çünkü benden ayrılması mümkündür, zaten ayrıdır. İşte gayriyet bu manada. Lel gayriyetül lugaviyetu. Lugavi gayriyet, lugavi gayriyet yani farklı demek. O anlamda değil. Neden? لِظُهُورِ التَّغَايُرِ بَيْنَ الذَّاتِ وَالصِّفَاتِ. Çünkü Allah'ın zat ve sıfatı arasındaki farklılık açıktır. Yani bu inkar edilebilir bir tarafı yok. Dolayısıyla biz bu gayriyeti, ama bu önemli bir ayrımdır. Dolayısıyla biz bu Allah'ın sıfatı onun aynı de değil, gayri de değil derken ıstılahi gayriyeti alıyoruz. Yoksa lugavi gayriyeti almıyoruz. Ama kevnuha leyset ayne zati, bu sıfatların Allah'ın zatının aynısı olmaması, فَلِأَنَّ الصِّفَةَ لَيْسَتْ عَيْنَ الْمَوْصُوفِ. Çünkü sıfat mevsufun aynı değil. Mesela diyelim ki Bir insanın uzun olması. O uzunluk bir vasıftır. O mücerred vasıf, o ayrı, o zat ayrı. O uzun olan zat ayrı. Evet. Dolayısıyla madem sıfat mevsufun aynı değil, o yönüyle Allah'ın sıfatları da zatının aynısı değil diyoruz. Peki ve amma enneha leyset gayraha, neden o sıfat Allah'ın gayri de değil? لأن صفاته تعالى لا تنفك عن ذاته ezelen ve ebeda. Ne geçmiş zamanlarda ne gelecek zamanlarda. Ezel geçmiş zamanlara bakıyor. Evet, gelecek zamanlara. Ne geçmişte ne gelecekte Allah Celle Celaluhu vasıfları onun zatından ayrılmıyor ki gayri olsun. Ama bi hilâfi sıfat mahlukatı Teala. Allah'ın mahlukatının sıfatı öyle değil. Mesela diyelim ki gençlik bizim vasfımızdır, değil mi? Ama mesela şimdi gençlik bizden ayrılmış. Mesela kıyam bir vasfımızdır. Ama oturunca kıyam bizden ayrılıyor. Mesela diyelim ki bir ilim konusunu bilmek, o bilgi bizim vasfımızdır. Ama bir müddet sonra onu unutunca bak o ilmimiz bizden ayrılmış oluyor. Yani mahlukatın, yani Allah'ın dışındaki mahlukatın vasıfları bu yönüyle zaten gayridir. Çünkü ondan ayrılabiliyor. Ama Allah Celle Celaluhu'nun sıfatı onun gayri değil. Çünkü ondan asla ayrılmazlar. Peki. Burada duralım hocam. Çünkü ancak öbür beyt uzun. Sıfatullah zati vel ef'al tullan kadimatun masunatun.